Sayılı gün çabuk geçer. Sen bize sorun çıkarma. Biz de sana iyi bakalım. Anlaştık mı?
Selim Kara ismini benden duymanı istedim oğlum. Ne de olsa bir gün her şeyi öğreneceksin.
Mehmet, bir konuşacağım çocukla. Akgün, gelsene mi?
Var git yoluna savcı. Söyleyeceklerini başkasına söylettin zaten. İçin soğumadı mı hala?
Al. Bu sana. Babam verdi. Annen sana yazmış.
Ya yalan söylüyorsun.
Bilmiyorum, al bak işte. Ben teslimatı yapayım da. Mehmet, çocuk benle.
Emredersiniz.
Siz bekleyin biraz. Açmayacak mısın?
Sen okudun mu bunu?
Hayır.
Ne istiyorsun benden?
Yaşadığın şu anlamsız bürokrasiye beni sen mecbur ettin. Artık güvenemem sana.
Bırak git o zaman. Neye çabalıyorsun hala savcı?
Bırakamıyorum da. Benimle gel. Beraber başladık, beraber bitirelim. İlave tedbirler alacağım ama haberin olsun.
Beni önce muhtaç bırakıyorsun savcı. Sonra da yardım ediyorsun. Mecbur muyum buna?
Değilsin. Mehmet Savcı'nın gösterdiği yolda tercih edebilirsin.
Camın arkasındaydın değil mi? Sorduklarımı, söylediklerimi duydun değil mi? Cevap yok. Tekrar soracağım. Benden niye nefret ediyorsun sen savcı?
Eğer arabamın bagajındaki çöp torbası olsaydın, seni öyle ilk fırsatta yol kenarına bırakmazdım. Götürürdüm, geldiğin çöplüğe geri koyardım seni. Yarının suçlusu musun? Onun cevabını ben veremem sana. Ona kendin karar vereceksin. Ama şimdi benimle gelmiyorsan eğer, seni Mehmet Savcı'ya teslim edeceğim. Yollarımız burada ayrılıyor.
Ne burası?
Ne burası? Ev işte. Benim ev.
İlave tedbir bir şey diyordun. Ne ilave edeceğim bana sen?
Kelepçe takacağız. Elektronik kelepçe.
Hah, çok güzel. Bir de tasma taktam olsun.
İşte. İmzaladığın ifadeyi önden bir okusaydın, bu şartı kabul edip cezanın ev hapsine çevrildiğini görürdün.
Tamam neyse ne. Ne olacaksa olacak zaten. Sen dönmeyeceksin mi İzmir'e? Yani bu ailevi mevzular falan. Nasıl duracağım burada benim başımda? Boşanma mevzusu biraz tatsız olmuş.
Kim anlattı onu? Yağmur mu anlattı?
Ya gelip anlatmış değil. Ben öyle kurcalayıp da öğrendim harbiden. Buralar sana dar gelir. Ve beni de yanına alıp götüremeyeceğine göre, yani gidemeyeceğine göre tekrardan. Ne yapacaksın işte onu soruyorum.
Kaan neyse ne. Bir çaresi bulunur. Sen takma kafanı. Hadi al çantanı inelim. Gidelim yerleş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.